iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki tepeleme yemek kaşığı süzme yoğurt, beş adet ceviz içi yaklaşık otuz gram, bayat ekmek içi yaklaşık otuz gram, bir adet iri diş sarımsak, küçükse iki üç diş sarımsak, iki yemek kaşığı mayonez, iki tatlı kaşığı limon suyu, isteğe bağlı ölçüde tuz, kıyılmış doğranmış bir avuç dereotu isteğe bağlı ve iki orta boy salatalık turşusu.
Herkese merhaba. Size bugün muhteşem bir kalamar tarator sosu tarifi vereceğim. Seray Hanım kadar olamayız ama bizim de elimizden bazı şeyler geliyor. Deniz ürünlerini ben çok seviyorum. Onlarla ilgili sosları ve deniz ürünlerini yapmayı hobim gibi bir şey, çok hoşuma gidiyor. Evet, şimdi hemen olaya dalalım.
Yalnız bu sadece kalamar tarator değil, midye, bütün balıkların yanında da kullanabilirsiniz.
Midye, midyede de olabilir. Evet. Evet. Balık sosu olarak diyebiliriz.
Evet.
Evet, gel bakalım Seray Hanım. Şimdi şöyle süzme yoğurt. Bundan tepeleme. Çorba kaşığı iki tane koyuyoruz. Buyurun. Tamam. Sonra ekmek içi. Bu taze olursa yarımdan çıkıyor. Bayat olursa çeyrekten çıkabilir. Yaklaşık olarak otuz gram.
Ekmek içi.
Gramajını da vereyim. Hani elimizde parçalayıp içine doğruyoruz. Ben bunu el blenderında çekeceğim için böyle ufak ufak pinçik pinçik yapıyorum. beş tane ceviz içi. Bu değişebilir hani büyüklüğüne göre. Bu da yaklaşık otuz gram falan yapıyor. Onu da böyle bir bölüp bölüp içine koyuyorum. Evet, şimdi bir diş, böyle kocaman bir diş bu. Normal iki diş falan sarımsak. İsteğe bağlı. Rendeliyoruz içine. Rendeliyoruz. Eğer e, rondoda çekme imkanınız varsa bütün de atabilirsiniz. Dediğim gibi ben el blenderında yaptığım için şöyle rendeliyorum. Mayonez. iki yemek kaşığı. Ama bu tepeleme değil de silme. Böyle. Evet. Şöyle sıyıralım bunun içine. Şöyle iki tatlı kaşığı limon suyu ekliyoruz. Tuz isteğe bağlı. Ben genelde çok fazla kullanmıyorum. Şöyle şöyle bir, bir tırnak <laughs> diyelim. Zeytinyağı iki yemek kaşığı.
Dereotu bu tamamen isteğe bağlı. Bir dal da koyabilirsiniz. On dal da koyabilirsiniz. Büyüklüğüne bağlı olarak. Ben şöyle bir avuç falan ekliyorum. Hiç koymayacağım, dereotu sevmiyorum diyorsanız bence yemeyin bu tarator sosunu. <laughs> Maydanozla da yapabilirsiniz. Kornişon dışarıda kaldı. Bunları ben ince ince doğrayacağım. Önce bunu rondoda el blenderında çekeceğim. Daha sonra turşuyu ekleyeceğim. Şimdi evet alıyoruz. Turşularımızı, turşularımızı doğramaya başlıyoruz. Şöyle orta boy diyelim. İki buçuk kullandım ben. Küçük boy olursa üç, büyük boy olursa iki olabilir.
Bu arada böyle çekildi. Kıvamı da bu şekilde. Çok güzel oldu.
Böyle ince ince kesiyoruz. Keseyim de ondan sonra çekersin hayatçım. Evet. Böyle küçük küçük doğradık.
Küçük küçük.
Şöyle içine atıyoruz. Buyurun bu tarafa alalım size hanımım. Şöyle. Evet, kornişon turşularımızı ekledik. Karıştırıyoruz. Sonracığıma streçleyip dolaba dinlenmeye bırakıyoruz. bir iki saat dinlense yeterli olur. Çıkardıktan sonra belki onu gösteremeyebiliriz. Üstüne bir kaşık daha zeytinyağı, bir yemek kaşığı daha zeytinyağı gezdirirseniz tadından yenmez. Güzel olmuş mu hayatım?
Vallahi ben çok beğendim. Biraz tat, tattım.
Şöyle bir tattırayım sana.
Bir daha mı?
Al bakalım, bir daha tattırayım.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Sen de tat.
Evet, ben de şu kaşıkla tadayım.
Ha, çok, o kıtırlık çok güzel içindeki. Çok güzel. Eline tuz oranına çok dikkat etmek gerekiyor. Kornişon turşu olduğu için içinde.
Evet, mayonezde de tuz var.
Evet, bunun tuz ayarı çok iyi olmuş.
Hiç tuz atmasak bile olur.
Eline koluna sağlık.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olacak inşallah <laughs> yemekte. Evet, yani e, bunu yapan insanlar diyeyim, kendi zevklerine göre sar, sarımsağını arttırabilirler, dereotunu azaltıp arttırabilirler. Bu bir defada olan bir şey değil. Bir bakacaksınız, bu benim tarifim. Bakacaksınız damak tadınıza neyi eksik buluyorsanız, ekşi olabilir, yağlı zeytinyağı olabilir. Hani ona göre ufak eklemeler ama çok büyük eklemeler olmaz hani tahminimce.
Aa, çıkarıp.
Ufak tefek nüans farklılıkları olabilir. Afiyet olsun şimdiden herkese. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Bay bay. Excuse me.